Yani burada bir bardaklık var.
Bu Ford'un pick-up'larında da vardır arka tarafında, bu ortasından çıkar ayna.
Burada bir köpeğimiz var. Ya bunda tabii buraya koymuşlar. Şöyle bakmak istiyorum. Başka ha bir de şurası var. Bak burada da bir depolama alanı var.
Güzel düşünmüşler ama şu olay benim çok hoşuma gitmedi.
Niye?
Ya çok pratik değil. Yerinden falan çıkıyor ya böyle, ne bileyim.
Biraz dandik duruyor.
Biraz kötü duruyor.
<laughs> Aynen öyle. Şu anahtarı vereyim sana.
Şimdi anahtarımız böyle arkadaşlar.
Şu kolçağımızı indirelim.
Zaten anahtarsız çalıştırma var. Start stop şu tarafta.
Kapımızı kapatalım.
Heh, şu an.
Burada şimdi bir otomatik vites seçicimiz var. Böyle yuvarlak, güzel, yeni tip bir tercihte bulunmuşlar.
Hı.
Ha, dediğimiz gibi araç zaten elektrikli.
Multimedya da bu arada çok işlevsel, biliyor musun?
Abicim 12 inç ekran.
CarPlay de var içinde.
Kablosuz CarPlay var. Ondan sonra bunun üzerinde ayna ısıtma, ön cam ısıtma.
Ya ön cam rezidans çok iyi ya.
Bunların hepsini seçebiliyorsun ve ekran ebatı da çok güzel açıkçası. Aynı zamanda bak buradan aracın yolculuk esnasındaki enerji tüketimini görebiliyorsun.
Süper.
Mesela bu araç bu 1092 kilometre süre içerisinde bu şekilde bir tüketim sağlamış. Dış hava sıcaklıkları vesaire.